Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Bebeğin Yellow'un bölümlerine devam ediyoruz. Final olabilir, bilmiyorum. Bu kapı açılmıyor, lanet olsun. Robot merhaba. Burayı keşfetmemizi istiyor. Açalım. Ee, keşfedeceğiz yani. Çok basit. Dur lan şu ekrana bir şey kilitli. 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 Niçin geldik bilmiyorum. Boyalar falan var. Boş oda. Buraya bakalım. Bir açma var, bir kapatma var. Burayı da açabiliyor muyuz bile? Belli değil. Robot seni galiba buraya topacağız. Gel buraya. Ve kilitli gene. Şimdi açabiliyoruz. Ve işte görüyorsunuz. Simya odasını araştır. Etrafına bir bak. Oo. Bunu mesela ne yapabilirim? Açabilir miyim? Isıt dedim. Evet, böyle ısıttı. Ha, bu arada şurayı biliyorum. İncele dediğimizde bu şey oluyor. Ay seni topla. Gel buraya. Ve buna böyle şey yapıyor ve bunun içinden böyle şey çıkıyor. Evet, bu artık bizim. Görüyorsunuz. Böyle bir şeyim olsun hep istemişimdir. Bunu sanırım buraya koyuyoruz. Ve evet, böyle bir şey oluyor. Bunu da aydınlat dediğimizde böyle bir şey çıkacak ortaya. Bakalım. Karışımı hazırla dedik. Karışım buraya gelecek galiba. Evet, bakalım. Geliyor. Buralar hep böyle kilitli. Bu şey lazım galiba. Bununla bunu bebek falan öyle bir şeyler yazıyor. Ha bakın oldu hatta. Evet. Aman Allah'ım ne oluyor? Aman Allah'ım. Asla tahammülüm yok böyle şeylere. Aha bu çocuk ananı. Ne oldu? Evet, çok sakiniz. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Aa yaratık. Daha demin yaratıktın, şimdi bebek oldun amına koyayım. Gel buraya. İç bakayım şu zıkkımı. Aa bu her şey buna yapışıyor lan. Mıknatıs mı çekiyor bu? Dur toplayalım şunu. Dökül lan. Dökül. Her şey buna yapıştı. Siktir git şimdi. Aha anahtar var. Bununla bunu mu açacağız? Yok. Ha bunu açacağız, tamam gel buraya. Evet açtık seni. Burada ne var? Buzdolabı. Aha. Ne diyor? Kütüphane kapısını kilidini aç, mutfağı ara. Mutfağı arıyorum zaten. Kitap topla. Kitapla bir işimiz var mı? Aç fırın. Kurabiye yiyebiliyoruz, yiyelim. Ee, şöyle şeyler var. Ne oldu?
Sakın içme. Evet, bunu açtım. Burayı açamıyoruz. Öyle bir saçmalık var. Bura kilitli. Ee, mutfağı ara diyor arkadaşlar. Nasıl arayabilirim ki? Ne yapabilirim yani? Böyle. Ne oldu? Vanayı çevirelim mesela. Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Biberon var. Böyle oluyor yani. Aha. Lan dur. Sakın içme. Bunu bir bebeğe içirelim. Bebek osuruyor ya. Osurma. Biz artık çok ciddiyiz. Bu osurdu. Niye osurdun? Ee, buralara da galiba kaktüs falan koyacağız. Öyle bir şey yani. Onun için işte şu odalar lazım. Şunu açabiliyor muyuz? Bu araştır diyor da. Buraya ne koyacağım ama? Kolu tak. Kolu tak diyor. Evet, bu lazımmış. Kolu tak diyor. Ama nereye takacağız işte? Bu mu? Bu ne? Bu da değil. Kolu nereye takacağız? Bana onu, onu söylemeniz yeter. Kolu buraya mı takacağım? Ya kolu tak diyor. Ha, buraya takacağım. Tamam, çevir. Anahtarı al. Aha, kedi orada. Anahtar neredesin? Hiçbir şey anlamadım. Bu ne ya? Anahtar nerede? Çocuk sende mi anahtar? Şşt, alo. Aha, orada bir şeyler var. Ya anahtar nerede? Aferin. Hadi anahtar nerede? Anahtarı anahtarları al. Al da anahtar nerede? Kedi, anahtar nerede? Bu ne? Vana. Vanayı çevireyim. Buradan mı alacağım anahtarları? Ona amına. Vana diyor. Ya şu vanayı Sikeceğim vanayı şimdi ya. Bu vanayı çevirelim. Buna da bir şey olmuyor. Çok saçma şeyler. Anahtarı istiyor ya. Anahtar nereden bulayım amına? Bu ne? Acil durum diye bir şey var. Bunu şunun içine koyayım. Kapat. Ananı avradını satayım. Ne oldu? Bir şey oldu mu? Aha. Oh, yeni götlü. Şimdi bunu bunun içine koyabiliyor muyum acaba? Ananı sağ oldu lan. Koyamıyorum. Al ye şunu. Bunu çevirelim. Bu niye? Bu da asansör galiba. Ya anahtar arkadaşlar al diyor da hani anahtar nerede anasını satayım. Ne demek istiyorsun çocuk? Dediğinden hiçbir şey anlamadım. Ama ha bu götüne var ya vururum ha. Anahtarı al diyor arkadaşlar. Anahtar nerede nerede? Bana onu söyleyin. Şu. Bu ne amına? Anahtar anahtar neredesin anahtar? Oğlum bu ne bu ne? Vana işte, tamam mı? Vana bir nevi mana. Mana ne amına? Bu ne? Buradan da bir şeyler çıkıyor. Ha, vanayı buraya mı takacağız acaba? O da var ha. Bir tane vana lazım bize galiba. Vanayı buraya takamayız ki. Nasıl takacağız? Çok mantıksız. Şu an başım döndü. Her tarafa gidiyoruz ya. Ben içebiliyor muyum bundan? İçemiyoruz. Çekiç var. Böyle ıvır zıvır gereksiz şeyler var. Ne bakıyorsun ama? Ya bitkiler ne ıslatıyorsun amına? Bitkiler. Şu kutu yüzünden mi açılmıyor acaba kapı? Sanırım evet. Bu ne amına? Bura niye kilitli onu da bilmiyorum. Ay çok başım döndü la. Bu ne mesela? Bunu bunun içine koyabiliyor muyum? Yok. Ya hani bu anahtar nerede ya? Olur ama. Anahtar nerede hacı? Bak.
Ya bebek sen bir iş çeviriyor musun? Doğru söyle bak, seni şunun içine atarım. Attım lan. La boğulursun, dur dur. Ya boğul amına, bana ne? Ananı. Ya robot. Merhaba merhaba. Bak bunu diyor işte, tamam bak bunu bunu. Tamam da onu nereden bulacağız? Bak vana diyor. Şu vanayı çeviriyoruz. Ne mesela? Oyuncak kutusu ıvır zıvır. Arkadaşlar bir saniye bekle, şu bölümü çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun araştırmalarım sonunda anahtar şuradaymış. Ve arkadaşlar bizim yapacağımız çok şey çok basit. Ee, şimdi robot gel buraya, ilk önce seni bir şuradan bir yolluyoruz. Seni şuradan bir yolluyorsun. Tamam mı? Bebek neredesin? Bebek gel buraya. Şimdi bebek. Tamam robot sen kal. Ee, tamam sen gel buraya. Geç lan. Şimdi bütün metaller buna çekildi. Ve bu şekilde gidiyor bebek. Ve gördüğünüz üzere anahtar da çekecek ve bebek de oradan fırlayacak. Ve görüyorsunuz ki anahtar geldi. Güzel. Şimdi bunu alıyoruz. Burayı açıyoruz. Oh be diyoruz. Şimdi buradan neler yapmamız lazım? Robotu galiba buraya takacağız. Robot gel buraya. Robot neredesin? Gel lan şimdi. Aşk kokuşkoluk yapma. Evet. Ne oluyor? Kara kediyi takip et. Aha kara kedi yukarıda. Ee, öncelikle bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Şunlara bir bakalım. Bize gerekli bir şey lazım mı? Kara kedi buradaydı, kaçtı. Gel buraya adamım. Kaçamazsın. Evet, tırmandık çok iyi. Ya kim bana vurdu? Hangi orospu bana vurdu? Bak bak çocuk. Bana vurma. Seni buraya takabiliyor muyuz? Güç gerekli. Güç gerekmez. Ee, niye gitmiyor? Gene in diyor. Niye iniyorum? Şimdi bana bir de bunun cevabını bulmak lazım. Çocuk. Beni osurtturma. Seni ateşin içine atarım.
Kapat çeneni. Şöyle birazcık yerden yere duvardan duvara atayım seni. Heh, ağla. Bunu açtım bunu şimdi. Ya robot neredesin ya robot? Gel şuraya. Buraya ne olursa. Üç gerekli. Ve işte bu kadar basit. Gel lan buraya, dur dur dur. Lan dur, kaçıyor. Ya ne oluyor şimdi? Ya dur. Ne oluyor? Aha oldu. Sus be. Tırman. Evet. Evet geldik. Şimdi e, benim sanırım bu şifreyi çözmem lazım. Bir şeyler sallayalım. Doğru mu? Yok. Bak. Arkadaşlar ben bunu bulup geliyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Bebeği dışarı attım, ne kadar da üzgün bakıyor. Neyse arkadaşlar buralarda arıyorum falan. Bulunca size söyleyeceğim. Arkadaşlar Allah'a şükürler olsun ki buldum. Yoksa birazdan kafayı yiyecektim. Zaten başım dönüyor. Evet açtık burayı. Aman Allah'ım, burası neresi? Şimdi hemen aşağı inmemiz gerekiyor. Ananı avradını satayım senin. Bak çocuk. Beni deli etme. Seni karım yaparım. Evet burayı biliyorum. Sanırım bu çocuğun fotoğrafını çekeceğiz. Şu lazım bize. Ee, tamam. Bebek neredesin? Bekle. Dost çekeceğiz sana da. Şöyle bir şeyler falan. Ee, film şeyini lazım. Tamam. Yerleştirdik, şimdi çekebiliriz. Mesela bunun fotoğrafını çekeceğiz ve bu tamir olacak. Şimdi ee, bunun fotoğrafını alıyoruz. İlk önce suya batırıyoruz. Sanırım suya batırıyorduk illaki. Fırına tak. Bak çocuk, seni cehennemden ötürü buraya sokmak hiç istemem. Ee, kırık diyor gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu ne yapacaktık dostum? Fırına mı koyacaktık? Ne ıslatacak mıydık acaba? Ha, ıslattık, şimdi mi koyacaktık? Ha, böyle bir şey oldu. E gene olmadı bu. Filmi çıkar diyor.
Mesela yani. İlk önce bunu suya sokuyoruz galiba. Ya niye sudan atıyor oğlum? Şu bebeği suya koyayım o zaman. Çocuk da zıpladı. Neyse çocuk siktir git. Siktir git Rıdvan. Siktir git Rıdvan. Siktir git. Ya başım dönüyor ya. Başım ağrıyor başım. Anlamadım ki, çok saçma bir şey oldu. Tamam. Lan. Şimdi bu fotoğraf kaymış. Ya bak. Bunu niye atıyorsun be adam? Tamam. Demek ki filme tak. Evet, böyle bir şey oldu görüntüsüz. Ha, böyle yapıyormuşuz. Anladım. Başka bir... Şimdi sen gel bakayım. Seninle bir alıp veremediğimiz iş vardı, onu halledeceğiz. Sen niye olmuyorsun amına şimdi? Ya bu da trip atıyor. Neyse tamam, şimdi gel. Başka bir fotoğraf çek. Çekeyim. Ee, çekelim hemen. Çek. Çektin mi? Çıkıt. Tamam. Oldu sanırım. Şimdi bu filme takalım. Bak. Ne oldu? Ha, burada. Ya niye olmuyor? Niye niye? Başlayacağım ha. Çocuk. Olmuyor. Gel bakayım. Yat bakayım. Senin bir fotoğrafını çekeceğiz. Film yok. Film yok. Onu da, da film çıkar. Çıkarayım. Al, çıkardım. Taktık. Tamam lan, çekiyorum fotoğrafı. Al. Ha. Film çıkardım. Şimdi bunu ne yapacağım? Ne yapacağım? Onu anlayamadık. Başka bir fotoğraf çek. Başka bir. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.